Kabul eden bir zihniyetle bütün milletlerin birlikte çalışmaları yolunun bulunmasında görüyoruz. Derhal söylemeliyim ki, bu seneki çalışmalarınız da memleket ve millet işlerinde yeni eğilikler ve ilerlemeler yapacağına kaniyim. Geçen yıl Türk milleti huzur ve sükûn içinde milli ve insani mülkiye aşk ile koşan kuvvetli ve çalışkan bir varlık gösteriyordu. Ağır ve önemli işleriniz, ağır ve önemli işleriniz size millet yolunda esaslı hizmetler hazırlamaktadır. Ziraat sahasında ıslah müesseselerini tamamlayacağız. Milletler arasında mübadelenin azalması ve daralması şeklinde sahasını genişletmiş, bizim kanaatimizce beynelmilel siyasi inkişafı için ilk ve en mühim şart milletlerin hiç olmazsa sulhu muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir.
Türk milletine bütün ömrünü hizmetine vakfettiği sevgili milletinin ihtiram kolları üstünde Ulu Atatürk'ün fani vücudu istirahat yerine tevdi edilmiştir. Bütün cihanın şuuruna nüfuz etmiştir. En büyük zaferleri kazandıktan sonra da Atatürk ömrünü yalnız Türk milletinin haklarını, insaniyete ezeli hizmetlerini ve tarihe hak ettiği meziyetlerini ispat etmekle geçirmiştir. Atatürk'ün kurtarıcı ve kurucu devri 19 sene sürmüştür. Bu devir yüzyıllara sığdırılamaz. Atatürk'ten 27 yıl sonra her yeni hükümet Atatürk inkılaplarını korumayı başlıca hükümet ödevi saymaktadır. Bugün yüreklerimiz minnetle dolu olarak esas meseleleri halleden Ve birçok meselelerin zaman içinde hallini ileriye bırakan bir müessesedir, bir vesikadır. Sedildiği için bunların Türk halkı tarafından nasıl telakki olunacağı, zamanın ne göstereceği kendilerince ümitlerle dolu bir devir.